Alkışlar Meryem Hanım için. Zafer Bey arkadaki yerini aldı. Bakın alkışlar nasıl da kuvvetlendi, gördünüz mü?
Evet, evet kuvvetli kendisi.
Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Kuvvetli var.
Teşekkürler.
İyi de yarışmacı.
Evet.
6500 puanı kenara koydular ama çok daha fazlasını hak ediyorlardı efendim.
Evet, hızlı başladı zaten. Ben gözüm korktu. Ne yapacağız acaba diye.
Son soru. Şu renk vermek sorusu. Süremiz de çok azdı. Bir tane daha harf alabilseydik aslına bakarsanız çok rahat çözerdi onu Zafer Bey.
Kesinlikle.
Onun şanssızlığı sizin şansınız efendim.
İnşallah.
Öyle bakalım.
<laughs>
Başlamadan önce de biraz kendinizi anlatın.
Tabii. 31 yaşındayım. İktisat mezunuyum ben de.
Bugün herkes iktisatçı. Nazlıcan Hanım hariç.
<laughs> Evet, bir firmada muhasebeci olarak çalışıyorum. 4 yaşında bir kedim var, Asuman. Öyle.
Asuman'a buradan selam.
Teşekkürler.
Hadi bakalım. Sever misiniz bu tip oyunları hanımefendi?
Çok severim. Bir de şey böyle biz babamla izlerken falan çok yarışırdık. O bulmaca meraklısıdır bayağı bir.
Hı hı.
Yolda işte sen git, istediğimiz puanı alamazsan sonra ben gideceğim dedi.
İstediğiniz puan nedir acaba?
Yani bir 7-8 bini geçmemi bekliyor.
Şu an için alt limit 6500.
Geçemezsem o gelecek. Evet.
Bunu kazanmak için de 33 tane harf alınabilir. Tavsiye etmiyorum açıkça söyleyeyim.
<laughs> Yani.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi buyurun gelsin. 4 harfli bir cevabı arıyoruz. Yine ortak konudan bir element. Termometre, barometre ve pil üretiminde kullanılan bir elementtir civa.
Civa.
4 harflidir, tek kelimedir efendim. Batı kökenli bir kelimedir. Bakın şöyle sorulmuştur. Gelsin. Bilgisayarda kullanılacak herhangi bir programı simgeleyen küçük resim.
İkon.
Çok güzel Meryem Hanım. Ne güzel başlangıç. Hiç bozmayın lütfen ivmeyi. Buyurun geliyor 5 harfliler. Üçüncü soru. Görelim. Kullanılan elektrik ve suyun miktarını ölçen alettir. Elektrik nokta noktası, su nokta noktası.
Termo değil.
Türkçe, Türkçe.
Terazi değil.
Hani işte faturayı belirleyecekleri zaman gelip neye bakıyorlar?
Harf alayım. Saat değil.
Saat de derler de çok uzağa da gitmeyin saatten.
Harf alayım.
Ortaya bir harf alsaydık sayaçtır efendim.
Sayaç.
Takıldık, harf aldık, bir şey olmaz.
Aynen.
Alabilirdik. 33 tane harf alma hakkımız vardı. 3'ünü alıvermişiz.
Yaşım kadar var.
2, özür dilerim. İkisini alıvermişiz.
Hı hı.
Önümüzdekilerde biraz daha cimri davranmayı teklif ediyorum size ve yeni sorunuzu okuyorum efendim.
Evet.
Buyurun. Duyum ve bilinç merkezlerinin bulunduğu organ.
Kulak, beyin, beyin,
Nedir? Beyindir. 500 puan. Batı kökenli adını veriyorum. Karşılığını sizden bekliyorum. 6 harfli. Görelim. Atlas Okyanusu kıyılarında gerçekleşenlerine tornado deniyor. Nedir bu doğa olayının bizdeki ismi?
tayfun, hmm,
Böyle döne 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 döne.
ah,
Döne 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 döne.
Biliyorum, söyleyemiyorum şu anda.
Söylersiniz. Toz şeytanı da derler küçüklerine Anadolu'da.
Tornado değil, bir dakika.
Çünkü böyle bir şey oluşturur.
Hortum.
Ne oluşturur?
Hortum.
Hortum oluşturur. Çok basit bir soru, çok basit bir cevap. Cevabın yarısı mastar. Harf alırsanız muhtemelen maktan mekten gelecek. Almayınız efendim.
Almayayım aynen.
Basit düşününüz, yapıştırınız geçiniz. Buyurun. Bir kaba, bir yere bütünüyle girebilmek veya içinden geçebilmek.
Sığmak. Sığmak.
İşte oldu bitti. 2800 yaptı kasayı. Çok güzel başlangıç. Bugünün şu an için en iyi başlangıcı. 3000 puanı aşacağınızı düşünüyorum ilk 7 harfli cevabınızla birlikte. İlk 7 harfli cevabınız da sonuna ek alarak 7 harfli olmuş. Bir görelim nasıl sorulmuş. Sıkı, yoğun ve hararetli eylemleri, çalışmaları niteler bu sözcük. Nokta nokta bir çalışma içerisindeyiz deriz. Nokta nokta bir hazırlık içerisindeyiz. Düğün var ya, nokta nokta bir hazırlık içerisindeyiz.
Harf alayım.
Aslına bakarsanız eki bir tarafa atarsanız harf istediler. Ateş anlamına geliyor. Hararet anlamına geliyor ki ateşli hastalıklar için de kullanılır. Sarı nokta nokta derler. Kara nokta nokta.
Hummalı.
Nasıl nasıl?
Hummalı.
Hummalı 600 puan. Mutfaklarınız nasıl?
Çok iyi.
Yemek sormayacağım ama. Haberiniz olsun. Buyurun. Mutfak tezgahı gibi platformların üzerinde kullanılabilen fırın veya ocaklara yönelik bir söz.
<laughs> İndüksiyon.
Appa, Türkçe iki kelimeden oluşuyor.
Değil.
Nokta nokta ocak, nokta nokta fırın.
Ankastre. Değil.
Olmaz, Türkçe.
Değil. Türkçe olacak.
Ve diyor ki mutfak tezgahı gibi platformların üzerinde kullanılabilen set üstü ocak.
Set üstü.
Daha mutfaktan çıkmıyoruz. Bir tane daha mutfaklık soru var. Gelsin. Misafire sunulmak için hazırlanan şeyler.
İkramlık.
Dursak mı böyle?
İkramlık.
Durmayalım efendim. Yapıştıralım, puanımızı alalım. 9500 yapabilecek durumdasınız Meryem Hanım.
İnşallah.
Evet, elimde 5 tanecik soru kaldı. 1,5 dakikadan fazla süreniz var. Her şey yolunda. Vazgeçmeyin. Aynen bu ivmeyle devam edin. Tek kelimedir aradığınız şöyle sorulmuştur. İç sıkıntısı geçirmek veya soluk almayı güçleştirecek ölçüde ağırlık duymak. Tek kelime basit yine. Sığmak gibi soru vallahi. İç sıkıntısı geçirmek.
Daralmak.
Hadi bir daha deneyin. Öyle değil.
<laughs>
<laughs> Cevap vermeyi bir daha deneyin.
Daralmak değil.
Soluk almayı güçleştirecek ölçüde ağırlık duymak. Bir cam açın, ben bir şey oldu bana.
Bunalmak.
Nedir o?
Bunalmak.
Bunalmaktır o.
Aramızda bir Rizeli vardı. Fakat bu soru ona gelmedi. Bu soru bir Uşaklı'ya gidiyor. <laughs> Görelim nasıl bir soruymuş. Karadeniz'e can veren balığın fileto şeklinde baharat, un ve yumurtaya İşte bu kadar.
Hamsi kuşu.
Neredeyse tarifi veriyorduk ki. Meryem Hanım gerek yok dediler efendim. 9 harfli cevapları bitirelim. İki kelimeden oluşan şu cevabımızda. Nasıl sorulmuş? Jest ve mimiklerden oluşan kendini ifade etme biçimi diye sorulmuş. İki kelime olduğunu söylemiştim. Süreniz bol, rahatça düşünün. Jest ve mimikler. Yüz ifadesi beraberinde hareketler.
Aa,
Hepsi birden o bir iletişim yöntemine dönüştüğü zaman ne diyoruz ona?
hiç gelmiyor şu anda.
Harf alalım.
Harf alayım.
Aldık bir harf.
Hmm,
Nokta noktayı iyi okurum. Nokta noktasını iyi kullanıyor.
beden dili.
Ne diyeceksiniz?
Beden dili.
Beden dili kasanıza 7400 puana taşıyan cevap olacak efendim. Kolay mıydı şimdiye kadar yakıştırma yollu cevaplar?
Evet, diğer arkadaşlarınkini bildim ama inşallah benimki de kolay olur.
Şu kadarını söyleyeyim, sizinki onlarınkinden kolay.
Aa,
Çok net bir şekilde ifade ediyorum. Bir bakın bakalım. Dingin, durgun, kıpırtısız sular için kullanılır efendim bu yakıştırma yollu tabir.
çarşaf gibi. Çarşaf gibi.
Ben onaylayamam sizi.
<laughs>
Yaklaşık 13 sorudur onu bekliyorsunuz da yok öyle bir şey bizde. Son soru son cevap. Bak buraya aynen böyle gelmiştik Zafer Bey'le ilgili. Beraber. Aman diyeyim efendim.
Evet, evet.
Aynı finali görmeyelim. Buyurun 9400 istiyorum sizden.
Bakalım.
İmgeler alemine dalma. İki kelime M, M diye bitiyor.
Harf alayım.
3 saniye.
Harf alayım.
Bir tane daha istedik. Ve güzel yerlerden geldi. M, M diye bitiyor demiştim.
Hayal kurma.
Hayal kurma 800 puan değerinde. 9200 puan. Hemen mi gidiyorsunuz?
Gideyim mi?
İşini bitirip giden yarışmacıma bir kocaman alkış lütfen.